Shopify SEO ayarları için ana sayfa ile başlangıç yapalım. Öncelikle ana sayfa meta etiketlerini düzenlemek için satış kanalları kısmına tıklamamız gerekiyor ve online mağazaya tıklamamız gerekiyor admin panelinde iken. Akabinde açılan kısımda tercihler menüsüne giriyoruz ve bu iki kutucuk bizim çalışacağımız kısımları işaret ediyor. İlk kutucukta title yani sayfa başlığı kısmı var. İkincisinde ise description yani açıklama kısmı var. Bu nasıl olmalı sizde? Onu göstereyim hızlı bir şekilde. Title kısmında e-ticaret markası, tire yani ayırıcı unsur, en önemli anahtar kelime veya bir iki kelime daha ama fazla abartmamalıyız burada. Zaten Google'un limit kriterleri var. Şuradaki 580 pikseli aşmamamız gerekiyor. Bunu limit kriterlerini nasıl ölçeceğinizi de özetleyeyim hızlı bir şekilde. Serpsim.com'a giriyorsunuz adres çubuğunuzdan. Sizi buraya yönlendiriyor zaten direkt. Akabinde bu kısımdan benim gibi limitleri ölçebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde açıklama kısmında neler geçmesi gerektiğini de sizlere özetleyeceğim. Gene e-ticaret markası, önemli anahtar kelimeler, ürünler vesaire ve gene önemli bir şey olarak kullanıcıyı harekete geçirici mesaj. Şimdi burada yapılmış bir örneğe gelelim şimdi. Burada e-ticaret markam var. Burada markamın temel anahtar kelimesi var. Burada ise tekrar temel anahtar kelime, marka adı açıklama kısmında yani, ürünler ve kullanıcıyı harekete geçirici mesaj, yani uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Buradaki kullanıcıyı harekete geçirici mesajı nasıl tespit edeceğinizi söyleyeyim. Sizin sektörünüzde kullanıcılar nelerden cezboluyorsa bunu tespit etmelisiniz öncelikle. Mesela hızlı kargoya mı önem veriyorlar? Aynı gün kargo yazabilirsiniz buraya tıklamaya teşvik etmek için. Veya rakiplerinizden onların sunmadığı bir avantajı kullanıcılara sunuyorsanız bunu ekleyebilirsiniz. Tabii ki gene limit kriterlerimiz söz konusu olacak. Yani 990 piksel olacak en fazla. Şimdi buradaki düzenlemeleri yaparken SERP analizinden de faydalanabiliriz bu arada. Mesela nedir benim örneğim üzerinden gidelim. Online giyim ve aksesuar mağazası yazmak istiyorum.
Burada bunu yazdığım zaman rakiplerimi görüyorum aslında. Rakiplerimin nasıl bir title yapısı benimsediğini inceleyebilirim. Ve tabii ki sizin niş bir sektörde olduğunuzu varsayarsak rakipleriniz olmayabilir. O yüzden bu title yapısını ilk belirleyen kişi siz de olabilirsiniz. Yani endişeye kapılmayın eğer burada rakipleriniz öyle göremezseniz rakiplerinizi. SERP analizi yaparak da title ve açıklama kısmını nasıl doldurmamız gerektiği konusunda yardım alabiliriz. Şimdi buradaki işimiz bittiyse eğer bunları kopyala yapıştır şeklinde buraya alıyoruz. Çok basit. Sonra kaydet dedikten sonra da buradaki işimiz bitmiş oluyor. Shopify ana sayfa ayarları bu şekilde özetlenebilir.